Videoya geçmeden önce V on iki T V'de paylaşmış olduğum yeni videonun linkini, e, yorumlar kısmında bulabileceğinizi hatırlatır ve keyifli seyirler dilerim değerli dostlar. O zaman videomuza geçelim. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Değerli dostlar, bugün, e, çektiğim bu videonun, e, aslında benim kanalda, e, yeni bir içerik olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü genelde bu şek-, bu şekilde işte çıkış tarihi belli mi falan filan gibi video paylaşmam. Ama bu videoyu paylaşmak durumunda kaldım. Çünkü normalde eğer net bir tarih yoksa bunu paylaşmaya gerek duymam. Çünkü ortada bir tarih yok veya ortada bir, e, olay yok. Şimdi diyeceksiniz ki peki o zaman bunu niye çekiyorsun? Şimdi normalde, e, bu oyunla ilgili yeni güncelleme haberlerini filan, yeni güncelleme diyorum pardon, yeni işte gelen videoları falan gösteriyorum. Onun altında aşırı derecede fazla yorum oluyor. Ne zaman çıkacak? Bu, e, olayı aslında yorumlarda cevaplamaya çalışıyorum. Tarihin belli olup olmadığını. Fakat, e, gördüm ki inanılmaz derecede bir soru var. İnsanlar, çoğu kişi, e, hemen bu soruyu soruyor. Tabi sorabilirsiniz, normaldir, haliyle merak ediyorsunuz. Güzel bir oyun çıkacak. Ben de sizler gibi merak içerisindeyim. Onun altını çizdim. E, sabırsızlanıyorum da. Çünkü ina-, inanılmaz derecede güzel bir oyun. O kesin. Ama ben, e, herkese toplu bir cevap vermek adına, bu arada bana yazan da çok kişi var. E, ne zaman ne zaman diye. Herkese toplu bir cevap vermek adına bu videoyu çekme, e, taraftarı oldum. Şimdi öncelikle, e, çıkış tarihi belli değil. Onu bir netleştirelim. Çıkış tarihi belli değil. Ben böyle gördüm, ben şöyle duydum diyorsanız da gözün varsa görürsün, kulağın varsa duyarsın. E, bunlara çok fazla aldırış etmek ve konunun üzerinde durmak gereksizdir. Yapımcı bir şey paylaşmış mı? Yok. Belliyse yapımcı zaten kendisi paylaşır. Bir şey paylaşmamış mı? Tamam, bitti abi konu. Bunun A'sı B'si C'si yok ki. Yapımcı bir şey paylaşmış, tamam, başım gözüm üstünde. O zaman çıkar. E bir şey paylaşmamış. E, e, öyle gördüm, böyle gördüm. Görsen ne, görmesen ne. Acaba yapımcının ondan haberi var mı? O yüzden net çıkış tarihi belli değil. Ne zaman çıkacağı belli değil. E, tabii ki, e, Biraz beklememiz gerekiyor. Biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Oyun ciddi anlamda güzel bir oyun. Görsellerde, videolarda, her şeyde işledik bunu zaten. Çoğu videom var kanalda, bakabilirsiniz. Yorumlara falan bakabilirsiniz, benim yaptığım yorumlara. Ama tabii ki bu oyunlar yapılırken kolay yapılmıyor. Yani oyun yapılmasının kolay olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Oyunun ileri derecede güzel olmasını isteye, istiyorken bir de oyunun erken çıkmasını yani istemek biraz saçmalıktır. E, zamanı geldiğinde çıkacaktır. Onu da söyleyeyim. Bugünkü videonun sonuna geldim. Umarım bu konuya güzel bir cevap vermişimdir. Umarım sizin için aklınızdaki soruyu falan gidermişimdir. Ee, like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.